Kazananı araba.
Müthiş bir turnuva.
Araba ödüllü turnuvamız başlıyor.
Kazanan arabasına. <laughs> Müthiş bir turnuva işte.
Yeneceğim, herkese yeneceğim. İlk defa Street Fighter oynuyorum.
Evet, herkes Street Fighter'da çok iyi oynadığını iddia ediyor. Doğru mu arkadaşlar?
Çok iddialıyım. Ee, şöyle söyleyeyim, yani yaklaşık on beş senedir, yirmi senedir Street Fighter oynamadım ama içgüdü var yani dövüş oyunları oynamak konusunda.
Eline ne oldu senin abi? Çok çalışmaktan mı oldu?
Ne olmuş o?
Bak şöyle bir koy. Şurada bir beyazlık var.
Benim Street
Merhaba.
Hiç iddialı değilim ben, Mortal Kombat oynuyorum.
Fighter'da favori karakterim Raiden. Raiden'la ben şey yapacağımı düşünüyorum Street Fighter'da.
E, favori karakterim Raiden. Çok güzel.
Aynen.
Seni dışarı alıyoruz. Turnuvanın dışına doğru yavaş yavaş. Çok çalıştığımızdan dolayı turnuvayı kimle kimle oynayacağı bile belli değil şu anda. Kimle kim oynayacak? Siz ikiniz oynayın abi. Şu an kadraja girdiniz madem.
Hadi gelin.
Siz ikiniz oynayın.
Görmez istiyorum ben.
Ee, kadraja
Ben de Enis'i oynayayım. Ben Enis'i dövmek istiyorum. Şey, Enis diyorum.
Özer lütfen.
biz Ömer'le oynayalım.
Enis kimdi ya?
Yapma. <laughs> sen, sen oynarsın sanki ya.
Enis.
Ben bilmiyorum ki abi oynamayı.
Mesela ben, benzer durumda beni de Gencer'in yanına attı ya.
Tamam ya, kazanan benle oynasın.
Gencer de biliyormuş.
Finali de benle yaparsın. Kazanan benle oynar yani.
E, Sinan abiyle de sen oynayacaksın.
Ha tamam. Oo, büyük patronlar.
Evet. Büyük büyük patron. Çünkü Sinan abiyi yenen kovuluyor.
Ha.
<laughs> E, sen kimi aldın Gence? Fang'ı mı?
Funk. Şu yeni bir karakter alıyor.
Tamam. Sarp sen kimi aldın?
Ben de Ryu'yu alayım hadi.
Hadi.
Dayak.
Ben de alacaktım lan.
Abi hiçbir fikrim yok.
<laughs>
Bu arada ben video ile ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Geri, geri aşağı ileri küçük yumruk muydu lan?
Ee, kalkıp Ömer'e şeyi sordum.
Adı ket tep tep.
Korunma bu oyunda hangi tuşla yapılıyordu diye.
Oo.
O kadar, o kadar bir geriden geliyorum.
Hangi tuşla yapılıyordu?
Kaderimin yolu buradan geçiyor. Kaderimin yolu burası.
Evet, bence Gencer kendi kişiliğini şey yaparsın,
En süslü
Sen bir
böyle
karakter.
karakter seç.
karakter seçmek.
En süslü olanı seçtim ben.
Süslü.
Bu arada oyuna ilk bakış yapıyoruz şu anda. Gerçekten de ilk kez bakıyoruz. Yani dünyanın ilk bakışı olabilir bu.
Evet, harbiden ilk kez bakıyoruz.
Yani şu an kurduk ve <laughs> açtık.
Sinan abi oyuna ilk kez bakıyoruz, sen de gelsene.
İki, iki dövüşçü de şu an rakiplerini tartıyor. Ve son darbe geliyor mu Ryu'dan? Kim aldı? Ryu aldı, inanılmaz.
Bravo.
Ben mi aldım?
Bravo.
Ben vuruyorum, niye sen alıyorsun?
Abi evet, adam vurdu bana.
Sarp var ya.
Animasyonda bile adam vurmuş gözüküyor.
Sarp direkt böyle
Aynen vurdu.
Ha, vurduğunda elin acımıyor mu?
gizli gizli çalışıp da bu hiç çalışmadım diyen şey öğrenci
Aynen.
Aynen aynen.
gibi.
Ben hiç bilmiyorum. Hiç çalışmadım.
Ben bir tuşlara bakayım.
Özel hareketler
Ha.
Adu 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 adu.
falan.
<laughs> Arkada yine maymunluklar falan, şakalar.
Taraflı tartıyor.
Oo.
Bir aduket geldi. Evet, ilk S
Aa, heykel.
Sarp öğrendi.
T beş.
Heykel dikmişler arkaya.
Peki yeni V-Reversal hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar?
Hı hı.
<laughs>
Abi ilk kez bakıyorsun.
Kısa yumruklarla bir...
Ryu için rahat olsun.
Oo, yavaş aduketi yedirdi.
Yavaş Hadouken.
Bir yavaş aduket daha ve arkasından bir combo geldi ve K O. İlk maçın galibi Sarp Kurtçu.
Bravo.
Lan nasıl yaptım abi ben? Hiçbir fikrim yok. Ne yaptım ben?
Gencer'i tebrik ediyoruz.
Bravo.
Defol git buradan Gencer.
Gencer, vallahi hiç farkında değilim abi.
<laughs>
Teşekkür ederim, sürpriz oldu tümüyle.
Bravo. Gencer'den sahalarda görmek istediğimiz
Bravo. Evet, bravo.
İkinci maçı alalım.
Deniz Görmez, Sinan Akko.
Hadi bakalım.
Sinan Akko.
Deniz'im iyi bir maç olsun.
Bence Deniz Görmez alır.
Evet, şu an kamerada biz kalmadık.
İyi olan kazansın abi.
Ee, kameraya.
<laughs> Yer.
Biz de buradayız arkadaşlar.
Abi Kanzuki S biliyor.
Huzur olsun ya.
Karakterimizi seçelim bakalım.
Gördün mü mister Bison?
Birden Ken geldi galiba.
O kendi şeyler var.
Dhalsim kendinden kara delik yarattı.
Evet, bir tarafta yakışıklılığıyla dikkat çeken Ken.
Ama saçlar boyalı veya kaşlar boyalı.
Diğer tarafta
Kaşlar boyalı.
İkisinden biri boy- birisi boyalı.
Saçlar var, saçlar.
elini bacağını nereye koyacağını kestiremediğimiz Dhalsim.
Oo, Ken güzel olmuş.
Come on! Müthiş bir mücadele başladı.
Yoga Fire.
Sinan Akkol boş tekmeleriyle. Ooo Sinan Akkol!
Oo! Bir saniye, burada bilenimiz var arkadaşlar.
Oo!
Ve yüz videosunda kimin öksürdüğünü <laughs> buradan.
Dayanamıyorum, dayanamıyorum. <laughs> Dhalsim karşılık veriyor ama Ken sağlam.
Vay! Ya Sinan abi biliyormuş. Sayılmaz bence bu.
Ken'den arka arkaya aparkatlar, bir dönen tekme, her şeyi yapıyor.
Evet ya, bayağı bildiğin, bayağı bildiğin
Ah.
Ama Dhalsim kontrolü ele aldı.
biliyor.
Bravo, çok iyiydi.
Maça eşitliği getiriyor Dhalsim.
Çok iyiydi.
Dhalsim dans hareketleri müthiş.
Deniz de bu arada televizyonda ya Dhalsim ya Blanka seçilirdi ya. O çocuklardan biriymiş, gördük yani.
<laughs> Ne alaka?
So- sonunda o ma- mavi noktaya bağlanmasın yalnız bu muhabbet.
Ve oynanışa bakar mısın? Böyle böyle.
Bu arada Dhalsim maça dengeyi getirmeye geçti.
Daldı evet.
Fena daldı.
Ya.
Yalnız Dhalsim
Ken.
Bir saniye tuşlara bak.
Yalnız
Aa!
Hile var abi.
çok ayıp, çok ayıp.
olmaz, olmaz, olmaz.
Çok ayıp.
Ayıp, ayıp, ayıp.
Ben olursa yenildi o.
Ben ben kabul etmiyorum bu maçı ya.
Ya tuşlara bakabilirsin ama maçın başına bakarsın abi.
Şike var.
Hmm.
Yok ya, hiç tuş, hiç tuşa muşa bakmak yok abi.
Hayır bir de tam ben yenerken, tam şeye başlamışken
Ooo, çirkeflik! Çirkeflik! Oo! Şu an taraftar Deniz'i destekliyor. Yapılanlara haksızlığa boyun eğmiyor.
yılların yılların efsanesi Sinan
İnanılmaz.
Hakikaten ya.
Akkol'dan
Deniz arkandayız,
Arkandayız.
Pes, pes,
Deniz.
Arkandayız Deniz.
pes, pes yani yılların
Benim şansım.
Resmen büyük bir oyuna kurban gidiyorsun.
Sinan Akkol'unu böyle görmek
Niye böyle böyle kazanacaksın oğlum?
Yani
efsane, efsane yıktın abi ya.
<laughs>
evet, demek ki böyleymiş, böyle kazanmış. O bütün şeyler hepsi yalanmış.
Deniz.
Deniz, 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 Deniz,
Vur gitsin. Deniz, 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 Deniz.
Bak bak bak.
you Deniz.
Deniz ne yapıyorsun? Deniz stop.
Yumruk at abi, yaklaşamaz, boş ver sen.
Deniz.
O değil de Dhalsim kuğu gibi hareket etmiyor mu?
Evet.
Abi çok güzel şey akıcı ama animasyonlar ya.
Evet, çok akıcı.
Animasyonlar bak diye <laughs> ağza giren bir şey var.
<laughs> Bravo Deniz. Aman aman aman.
Hadi Deniz'im be. Zor.
Yuh yuh.
Oo, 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 oo.
Kombonu sağlam.
Boşa boşa boşa.
Yahu.
Güzel.
Hadi Deniz, uzatmaya götür şu maçı.
Yalnız ben görsellikte
Aa pardon.
Ya yine aynı şey oldu.
Ben değil sen bastın galiba.
Evet, iki P Deniz basmış.
Aa,
Aa ben mi bastım?
Aa, aa.
ne kadar ayıp.
Sinan
<laughs>
Bir dakika bir dakika.
Bak tuşlara bak bari.
Yuvarlak yuvarlak.
Hayır,
Yuvarlak.
yuvarlak.
hayır basmadım ki ama.
Oğlum öldün zaten.
Yuvarlığa basacaksın Denizciğim.
Tamam yuvarlağa da bastım.
Hadi birkaç kere vur da.
Tamam, dengeli de olayım.
Ha yok yok tamam sayılmaz.
Bacağı yetişmedi.
Güzel. Aman yakına girme, yakına girme.
Hayır.
Aa.
İstemeden de olsa Sinan Akkol kazandı.
Sinan Akkol'u burada tebrik ediyoruz.
Niye ama ben dengelemek için orada bak hak verdim. Gel vur bana dedim.
Maç bittikten sonra yapılacak iş değil.
Tebrikler, çok güzel, çok güzel bir maçtı, çok güzel bir maçtı.
E, tebrik ediyorum. <laughs> Evet evet.
Madem kalktı, buyur.
<laughs> Tabii tabii diye.
Hır, hırs yapmış adam ya. <laughs> Allah Allah.
Hırsla geldi yalnız.
Güzel güzel maç olsun diyorum, yeneceğim diyor. Nereden?
Bir dakika sakin olun arkadaşlar.
Gözler boncuk boncuk.
Vay vay vay. Health, range, teknik, mobility, power.
Yalnız ben grafikleri bu kadar geliştirebileceklerini hiç zamanlama
Ne yapayım, tekme mi atayım yumruk mu?
Ya, ya çok be, dörde çok benziyor diyordum grafiklere ama
düşünmüyordum ya.
Ama
aslında şey çok akıcılık falan çok farklı ya.
Alakası yokmuş.
animasyonlar çok geliştirmiş.
Akıcı, akıcılık çok farklı ya.
Psycho power.
Detay da çok farklı fazla yani. Dörde göre.
Bakalım. Come on.
Özer daha şeyden başladı. Ekranında başladı düğmelere basmaya.
Tekme.
Evet, şimdi birbirinize yaklaşın arkadaşlar.
Ha.
<laughs> Yaklaşık gü gülümseyin.
Çocuklar, amaç birbirinize vurmak.
Güzel, çok konsantre şu anda. Bison karakteriyle olduğu yerde sergiliyor. Güzel yumruklar.
Ulan bir vuraydım.
Özer perfect'e gidiyor. <laughs>
Gel lan.
Orijinal Street Fighter'da Bison'ın isminin Vega, Vega'nın isminin Bison olduğunu biliyor muydunuz?
Gidemedi.
Japon versiyonu mu?
Japon versiyonunda.
Detaylarını Ömer bugün anlattı tekrar.
Ha?
Tam olarak öyle değil.
Psycho Crusher mı? Yok, benzerlikten bahsetmiyorum. İsimlerini değiştirmişler bir sebepten ötürü.
Ömer bütün sebepleri anlattı. Hepsi Oyun Gezer'in yüz birinci sayısında,
Ulan küçük oğlum.
<laughs>
Piksel yazıtlarında sizi bekliyor arkadaşlar.
Oo.
Oo!
Oo!
Dokunmadan döveri.
Tuttu çevirdi yani. Çok iyi.
İnanılmaz. Böyle nezih bir mekanda da böyle bir kavganın olması hiç yakıştıramadım Street Fighter karakterlerine.
Adam,
Oo!
K O.
adam sadece yerden vurarak beni aldı ya hareket denerken, helal olsun.
Abi sen de öyle yap. Sen de öyle yap.
Korunay mı?
Sen de öyle yap.
Yok, hareket deniyordum ya. Yok, üstüne gitmeyeceğim şimdi, kalacak.
Hareket deniyordum diyor işte. Pro, pro ya, hareket deniyor.
Yani kol bozuk hareket deniyordum.
Kim dövdü?
Tuşları bilmiyordum.
Kim dövdü?
Özel.
Ben dövdüm.
Özer dövdü.
Vay.
Uzatmalara mı gideceğiz yoksa?
Abi geçeyim mi?
Uzatmalara mı gidiyoruz?
Abi jeton ver geçeyim.
Uzatmalara gidiyor.
Hakikaten uzatmalara geçti.
Şey çok farklı.
Aa koştum.
Bastığında fıt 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 vurmuyor. Böyle yumruk geliyor yani şeyden.
Hı hı.
Bir ağırlık eklemişler hareketlere. Bakalım.
Oo.
Bu arada ben azıcık reklam yapacağım. Bu ayki Oyungezer sayısında arkadaşlar Street Fighter incelemesi hem PlayStation dört hem de P C birlikte
Aa, oo, gelişine vurdum.
Galip.
olacak. Dolu dolu her platformda performansı test etmiş olacağız.
Ee, bakalım. Volkan nasıl dövecek oyunu?
Evet, Volkan oyunu dövüyor doğrudan <laughs> çünkü artık.
Böt.
Oo.
Ha gayret.
Allah seyir seyir zevki yüksek bir maç.
Hala Ken'in bir şansı devam ediyor. Abi şey yaparsan, ulti, ultiyi çakarsan Ken, hiç uğraşma.
Yok, çakamayacağım, çakamayacağım, sıkıştım oraya.
Aman.
Evet. Özer'i tebrik ediyoruz.
Bravo.
Yalnız en kıran kırana ve düzgün maç buydu anladığım kadarıyla.
Evet. Evet, evet.
Şimdi Enis Kirazoğlu'yla
Bakalım Enis Kirazoğlu ne yapacak?
Ömer.
Ömer Akdağ karşı karşıya geliyor.
Burada tabii ki iddialı olan Ömer.
Ne oldu, finale geçti.
Tabii ki canım.
Enis Kirazoğlu versus Ömer Akdağ.
Bıraktım lan, bıraktım. Ben yani.
Şu Nicole çok sallama adam gibi geldi bana, onu seçeceğim.
Raşit nasıl bir adam acaba?
Ürkünç bir abisin. Far Cry Primal'dan çıkmış gibi duruyor.
Yiyeceğim yani zaten yam yam yani adam bildiğin.
Wow, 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 wow.
Şimdi bir dakika.
Abi o saçlar.
Olayın olayı ne acaba abi?
Fight!
Onlar saç mı yılan mı?
Bu ne, hiçbir hareketi yok adamın, ne biçim adammış bu ya.
Bilmediğin adam alırsan öyle olur. Bildiğimiz adamın hareketini yapamıyorsun.
<laughs>
Abi olay saçlarda bence.
Arkadaşlar bahçeye Ömer'in çok sesi geliyor. Ömer dayak mı yiyor?
Evet. <laughs>
Aynen öyle.
Ya kimse seçmesin bu adamı.
Oha. Çevire çevire dövmek.
Ben de bir aduket atmak isterdim. Ben de bir döner yumruk döner tekme isterdim.
Enis, Enis yalnız güzel dövdü şimdi.
İyi dövdü.
İyi dövdü.
Vallahi iyi dövdü.
Hakikaten vallahi iyi, iyi dövdü.
O değil de hoş dövdü yani.
İyi dövdü, iyi.
Arkadaşlar maç nasıl gidiyor?
Ömer, Ömer biraz dayak yiyor aslında.
Şu an ortada. Oh.
Bir şey yapıyorsun Ömer sen.
Bir şey yapıyorum.
Allah.
Aa.
Aa, vuramadı be.
Nasıl yaptın Ömer, söyle bize de.
İki aduket yumruk galiba.
İki aduket bir yumruk.
Adam aduketi hazırlamış yani.
Ya adam kaparak bitirdi ya.
Oo. Bravo.
İşte bu! İşte bu!
Şimdiki karşılaşma nasıl olacak? Herhangi bir kuramız falan?
<laughs> Yok, şöyle yapıyoruz. Kamera kadrajına ilk girer. Sarp siz.
<laughs>
Ee, sen elendin.
Elendim ben. Bu elenmedi.
Ee, Özel'le...
Özer'le Enis.
Ben de elendim ya.
Ha, elendin mi?
Dövme artık
Özer'le Enis.
Ha, o zaman sen de ben dört kişi
çamura
Tamam.
kaldık zaten.
Evet. Neyse arkadaşlar, buraya kadar gelmek güzeldi. Ben izninizle öleyim.
Tamam.
<laughs>
Amaç burada mi mücadele.
Ya bir saniye.
O zaman ben de başka birisini alayım.
Ee, Sinan Akkol kimi seçti bilmiyoruz ama Sarp Karin'i seçti. Sinan Akkol da Birdie'yi seçti.
Böyle.
Çirkin.
Ben her zaman için güzel olmayı öncelikli bir kural olarak.
Bir tarafı güzelliği simgelerken diğer tarafı çirkinlik, iğrençlik abidesi gibi duruyor.
Yalnız arkadaşlar arasında karını seçtim falan demeyelim lütfen.
Ay.
Çok kötüydü ya.
Ay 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 ay.
Neyse abi görüşürüz.
<laughs>
<laughs>
Ne yapıyorsun abi sen ya? Şimdi kendimden tiksindim.
Zincir yiyor be.
Evet ya, paslı paslı şeyleri.
Bak hanım hanımcık geldi Karin.
Tetanoz olacaksın, öleceksin ya.
Evet, müthiş hareketler. Street Fighter oynamayı bilenler şu anda ağlıyor herhalde.
Aa, çok bu benim. Evet.
Evet.
Sinan abi yine aynı taktiklere başvurmuş oldu.
Abi hiçbir şey yapmadım lan.
Bu sefer maçın başında. Yanlışlıkla oldu, elim çarptı.
Aa, abi çok ağır lan hareketler. Vallahi adap adaptation sorunu yaşıyorum.
Sarp etkili başladı.
Bir şey içtim. Kaçıl. İçip içip karısını döver. <laughs>
Hiçbir şey karını dövüyorsun ya.
Oo, kızardı iyice.
Of.
Evet. Ne dövdün lan?
Finale adını yazacak isim kim olacak? Sarp mı olacak? Karin gidiyor, Karin gidiyor.
S K diyorum ya.
İlk roundu aldı. Hem de çok rahat aldı. Şaşırdık hepimiz. Sinan Akkol tercihi yanlış.
Ben ben de ben de şaşkınlık içerisindeyim.
Sanırsak Birdie tercihi Sinan Akkol'a uymadı.
Ha, uymadı.
Sana evet biraz hantal geldi o karakter ya.
Anlayamadım ki hareketleri nasıl.
Bye bye Birdie diyebilir miyiz buna?
De de de.
E bak hareketlerini istiyorsun.
<laughs>
Bakayım ya. Oo hile.
Biz ona, ben ona yine demedim ki ya.
Bu ne?
Ben maçın ortasında durdurmana hile dedim yani.
E, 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 X nasıl yapılıyor ki? Unique attack. E D high. High tekme, high yumruk. Tamam.
Sen çok temelden başladın.
Hay tekme, hay yumruk.
High.
Merhaba Emre.
Unique attack. V system. Tek çı çı çı.
İşte böyle kimileri, kimileri maçı durduruyor, bütün heyecanı alıyor
Aa,
Adam
götürüyor.
şunlar mı high
mühendis. Böyle ince hesaplayıp şey yapıp bütün verileri toplayıp ondan sonra oynuyor.
<laughs>
During card? Hiçbir şeyini aklımda tutamıyorum.
Halbuki burada tümüyle elden
Critical
Sen böyle
gelen ne
art.
doğal
varsa.
Tamam sen bunu yap işte. Skip
olarak.
Ha evet.
to my şeyi. Ama tabii onun için belki...
Ya bu oyunda yuvarlanma yok mu? Aduketlerin illa üstünden atlayıp ya da korunmak mı zorundasın?
Ne ne vurdun be abi?
Oo, bir şeyler yapıyor. Saçlarını taradı, inanılmaz bir ulti geldi.
Aa, yedim.
Vay vay. İlk defa. İlk defa.
Fena yedim.
Öf.
Yarı finale girince işler kızıştı. Sinan Akkol resmen küllerinden doğdu. Sarp sana bak tuşlara istersen.
Yok, ben böyle
Sokaklarında iyiyim diyorsun.
ben böyle onurumla dövüşeceğim.
Ee, az vuruyor, öz vuruyor bu arkadaş
Heyhat.
<laughs> Vallahi yarı finalde müthiş bir heyecan.
şeklinde özetliyorum.
Artık final için saniyeler kaldı. Müthiş bir eşitlik var şu anda. Canlar eşit. Birdie eşitleşti.
Aman.
Karin resmen uçtu balerin gibi ama Birdie de kafayı koydu. Gencecik kıza kafa attı.
Hakikaten ne vuruyormuş abi ya.
Hiç acımadı. Karin ısrarla mücadeleyi sürdürüyor derken Birdie. Birdie'den nefis hareketler. Bir nefis hareket daha.
Abi, aklım çok fena şeye gidiyor ya.
Aman.
Karin inanılmaz hareketler Karin'den.
Kafana şey düşsün senin. Aman.
Bird içinde hata yaptı. Birdie bitirebilecek mi işi? Birdie hata kalktı. Birdie işi bitirebilecek mi? Birdie bitirdi işi.
Yay!
Birdie bitirdi işi.
Bravo.
Tebrik ediyorum.
Yarı finali.
Tebrik ediyorum efendim.
Final adını yazdıran, her türlü taktiğe başvuran, her türlü riski yapan <laughs> Sinan Akkol.
Oh bir daha da hayatta almam. <laughs>
Enis versus Özer.
İyi altından kalktık ama.
Oha Donat'a bak. Donatello adeta.
Tabii ki de benim hiç öyle yeni karakter gösterme derdim olmadığı için <laughs> gene Kenny'yi alacağım.
Ben de Bison.
Bir tarafta Bison.
Oğlum İzleyicilere karakterlerimi gösteriyorsunuz, siz yarışıyor musunuz?
Ken versus Bison. Yarışıyor.
<laughs>
<laughs> Verecek misin gibi durmuyorsun ama
Bir hareket deneyeceğim.
Hadouken atacak galiba.
şeyi merak ediyorum. Neymiş bunun ultrası şeyi?
Bir geri.
Bir geri.
Hepsi aynı ya, şey fıçı fıçı kare.
Geri geri artı beş.
<laughs> Adam gerçek hayatta da dodge'lıyor yalnız kurtarıyor.
Zaten V R değil bu.
Buradan çıkan sonuç V R'a Özer'i bulaştırmıyoruz. Kendini fazla kaybedebilir çünkü.
Ne yapacağım? Ya?
V R.
Bak şimdi yaptığı harekete bak, güzel bir hareket.
Geçiyor galiba.
Bağlantıyı kuramıyorum.
Böyle az önce şey yaptı, geriye doğru yaptı ya.
Ha, fark, fark etmedim onu.
Aa, ha, o yüzden böyle havada
Fark etmedim.
Şey,
uçtu.
Ha.
aduket atınca altından böyle geçmeye çalıştı.
Güzel bir hareket.
<laughs> Özel şu an kendi gözlerinden görüyor değil mi? Karşısında aslında.
Güzel bir hareket.
Yalnız biz burada muhabbeti ederken Enis,
Enis de çalışıp öyle gelmiş oynamaya.
Enes
Enis
Yani
çalışmıştı Özer.
evet yani.
Gözünüzün önünde oyunu kurdum.
öğle yemeğinden, öğle yemeğinden sonra oynayalım demiş,
İnsafsızlar.
Aa hadi be.
öyle çıkmış.
İnsafsızlar.
Vallahi dövdü.
Gözünüzün önünde oyunu kurdum be.
O kol niye turuncu?
Bu Xbox kurdu. <laughs>
Bütün komboları tek tuşla yapıyor.
Ha, o, o- onunla mı yapabiliyordun özel? Kolla mı oynayabiliyordun?
Evet, tüm o özel hareketler bunda.
Soldakiler hep yendi, yenmedi mi?
<laughs>
Doğru.
Hakikaten yani soldakilere kazandı.
Aa.
Ya.
Ben de orada oturduğumda kazanmıştım.
Sonra Xbox kolu.
Turnuvada şike söylentileri. Böyle ithamlarla dikkatimi dağıtamazsınız.
Bir dakika oğlum, ne oluyor?
Kontrolörün içinde kurşun var.
Yalnız arkadaki ablaların hiç umurunda değil ya, dans ediyorlar.
Ya onlar Brezilyalı, normaldir.
Onların, onun için para verdik onlara.
Özer'in tripleri çok komik ya. Cidden böyle komik görünüyor.
Dövüş
Özer'cim geçmiş olsun. Evet Enis.
Bak bak.
Evet, biri teşekkür ederim kolumu kaldırdığı için.
Bu bu bu. Olay bu bu.
<laughs>
Dövüş oyunları ultra gerçekçi olsa ya, şey olsa mesela ilk yumruğu tekmeyi yer.
Tebrik ederim. Şimdi bas git.
Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? <laughs> Şimdi takılsa.
O zaman Sinan Bey buyurun.
E sizi şöyle alalım.
<laughs> Saçmalama abi, olur böyle şey ya. Hiç ona inanıyor
Olmaz be.
Evet, şimdi finalde Sinan Akkol ve Enis Kirazoğlu.
musun böyle bir şey olabileceğine?
İyi olan kazansın.
Yo, soldaki kazanacak.
Gayet soldaki kazanacak ne yazık ki.
Fa bahisleri alalım.
Enis'e yatırım ben bahis.
Sol. Sen değil, sol.
Sen değil, solda var olay yani.
<laughs> Ya geçeceğim şimdi sana ama bu kolla geçeceğim, olur mu? <laughs>
<laughs>
Kaybedersem mızıtabiliyor muyum?
Hayır.
Tabii kola suç atmak serbest. Sağda oturanlar kola suç atabiliyor.
City in Chaos olsun.
Final dövüşüne uygun bir şey seçseydiniz, uzay falan çıksaydınız ya. Var mı öyle bir daha uz- uzay yani büyük yukarıda falan.
Daha mı uygun oluyor uzay? <laughs> City, Chaos bir city, yani kaostaki bir şehri tercih ettik.
Uzay, uzay büyük ve yukarıdaymış.
Oo, iki ebedi
Ve gerçekten
Finale...
düşman ve kardeşin. Basarsan abi peki başlayabiliriz bile.
Öyle mi?
Kardeşi kardeşe kırdırtacağımız enfes bir dövüş olmasını umuyoruz. İki tarafta aduket atmayı biliyor.
Kanka.
Ee, ters depiyi biliyor. Aduket, şey,
Başka da bir şey bilmiyor.
Ben de sağ.
Shoryuken, shor.
her türlü şeyleri var gerçekten.
Çok heyecanlıyım. Beni bu zamana kadar destekleyen herkese teşekkür ediyorum. Buraya kadar gelmemde yardımcı olan anneme babama.
Şu kaslarla nasıl yemek yiyorsunuz abi ya?
Oyun kolunu. Başla!
Deneyelim. Bak bak. Bir detay.
Oo.
Karşılıklı!
Tam bir klasik Street Fighter sahnesi.
Evet, sıkı bir dövüş. Kolumun altına alayım ben onu.
Polis ne yapıyor arkadaki ya?
Her zamanki gibi olaylardan alakasız. Aman.
Aman. Sinan abi dil, dil söktü burada.
Hadi kol. Turuncu, turuncu.
<laughs> Özel mağlubiyeti sindiremediği için hala değişik şeyler yapmaya devam ediyor arkada.
Çıp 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 sesleri ile Enis Kirazoğlu ilk eli alıyor.
Enis'ten büyük bir cesaret.
Eğer Enis Kirazoğlu ikinci roundu da alırsa bu kadar
Şampiyonluğu ilan edeceğim.
Öyle bakılır mı lan?
fazla delicesine bilen adamın arasında birinciliği elde ederek
Orada duramam ki düşen.
<laughs> Olsun be.
Street Fighter uzmanı koca bir şeyi, ofisi yenmiş olacak.
Enis bu arada organizatör olarak kazanana bir ödül belirledin mi?
<laughs> Bilmiyorum, hemen belirlemek istiyorum şu anda.
Araba değil miydi ya?
Aman üstüne oturduk ya.
Ve kazanana kırmızı bir Opel var.
<laughs>
Enis sağ olsun böyle bir kıyak yaptı.
Oo.
Aa, kalkar kalkmaz. Aman.
Yok yok, sıkıntı yok.
Aman.
Ucundan kaçtı.
Otur.
Güzel oturdu.
Bu arada bayağı yakınsınız.
Evet.
Siz, sizi bir samimi gördüm ben.
Hadi abi.
Enis.
Resmen hileci Sinan Akkol'u destekliyor herkes.
Hadi abi. Evet.
Hileci nereden lan? Bileğimin hakkıyla dövüyorum.
Bir de ben de evet diyorum hep.
Ve Sinan Akkol ikinci round'u alıyor.
Hileci derken Deniz Görmez yaptıklarından dolayı demiştim.
Aynen abi.
Taraftar desteğini arkama çekmeye çalışıyorum.
Aa, ta çok karakter gelişti, o hikaye değişti abi.
<laughs>
İkinci sezonu takip etmedin mi sen?
Evet böyle.
Aynen abi.
Ve son rounddayız.
Ama finale demişim sonra.
Ve son round.
Enis hadi gerçek gücünü göster.
Adukete kafa resmen.
Enis şu ana kadar şey yapıyordu böyle, dalgasını oynuyordu, şimdi gerçek ciddi.
Enis Kirazoğlu önde bir başlangıç sergiledi.
Enis, Enis. Cilalı, parlat. Cilalı, parlat. Unutma onu.
Deniz Görmez burada taktikler
Öf.
Şey geliyor.
veriyor.
Of of! <laughs> Ağzına!
Ağzının yanında oldu ama
Aman tekme de kötüymüş ama diz yemeseydik.
şu anda maç berabere.
Hayır canım, ne münasebet. Bilgisayarda alacak.
İtfaiye şeysini patlattılar.
Bu arada evet, Sinan bayağı bir
Hadi Enis.
Sinan Akkol biraz acımasızlaştı. Son iki vuruşu da yapabilirse eğer.
Aa!
Hayır.
Sinan Akkol alalım kolu.
Ama niye kaybettim biliyor musunuz?
Kolu alalım.
Çünkü <laughs> olay bunda değil, onu göstermek için. Daha önceki ma galibiyetlerime
Tebrik ediyorum.
Onu
ben
Tebrik ediyorum.
kanıtlamak için değil mi?
Sinan Akkol böylelikle kırmızı Opel'in sahibi oldu. <laughs>
Buyur abi, anahtar burada. Buyur.
Teşekkür ederim. Aa, unuttum lan ben bunu. Kilitledim mi arabayı? <laughs>
<laughs> Evet, çok güzel bir maç oldu. Hakkımla kaybettim. Ee, sen başlangıçta haksızlıkla kazandın ama sonunda hakkımla kazandın.
Çüş.
<laughs>
Ya yetmiş böyle diyecek.
<laughs> Deniz Bilayen. <laughs>
Ya.
Herkes görüyor. Ben bir şey demiyorum yani.
Evet artık.
Neyse, teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun. Oyungezer turnuvasında birinci her zaman için ben oldum. Gene ben oluyorum.
Her şey yeniyor ya.
Çünkü sen abiyi yenen kovuluyor. Çünkü sen abiyi yenen kovuluyor. Çünkü sen abiyi yenen kovuluyor.
Ha. Peki.